Organik Annem YouTube kanalındasınız. Ben Ayşegül. Bu videomda sauerkraut yani Alman usulü lahana turşusunun faydalarından bahsetmek istiyorum. Daha önceki tariflerimde Alman usulü lahana turşusunun tarifini paylaşmıştım. Dileyen oradan tarifine göz atabilir. İsmi bu kadar duyulan Alman usulü lahana turşusunun faydalarını bilmek ister misiniz? Videomu sonuna kadar izleyerek öğrenebilirsiniz. Sauerkraut yani Alman turşusu sağlığa büyük faydaları olan fermente lahana türüdür. iki bin yıl kadar önce Çin'de üretildiği düşünülmektedir. O zamana dek fermentasyon gıdaların çabucak bozulmasını önlemek için kullanılan yöntemlerden biriyken sauerkraut pek çok kültürde popüler bir garnitür ve çeşnilik için kullanılmakta ve özellikle adından adının da geldiği Almanya'da çokça tercih edilmektedir. Fermentasyon nedeniyle lahana turşusu taze lahana öbeklerinin ötesinde birçok sağlıklı yarar sağlamaktadır. Karbonhidratlar yedi gramdır. Bu yüz kırk iki gram için geçerlidir. Lif oranı yedi gramdır. Protein oranı bir gramdır. C vitamini oldukça yüksektir. yüzde otuz beştir. K vitamini, demir, magnez, vitamin B altı, folate, bakır, potasyum gibi bir sürü faydaları olduğunu uzmanlar belirtmektedir. Sauerkraut özellikle fermente bir ürün olduğu için çok besleyicidir. Sauerkraut'un fermentasyonu lahanadaki doğal şekerleri sindiren mikroorganizmaların karbondioksit ve organik asitler, asitler oluşmasıyla gerçekleşmektedir. Lahana, lahanada fermentasyon ellerinizle ve havada doğal olarak bulunan ve maya ve bakterilerle lahanadaki şekerlerle temasıyla başlar. Sauerkraut fermentasyonu yoğurt ve kefir gibi ürünlerde de bulunan yararlı probiyotiklerin büyümesini teşvik eden koşullar sağlar. Probiyotikler sağlık açısından güçlü etkilere sahiptir. Ayrıca e, gıdaları sindirilebilir hale getirmeye yardımcı olurlar. Böylelikle bağırsak içindeki vitamin ve minerallerin emilim, emilimi artar. Sauerkraut çiğ lahana ya da lahana sarmasına göre daha besleyicidir. Bununla birlikte lahananın aksine sauerkraut sodyumdan daha zengindir. Alman turşusu sindirimi kolaylaştırır. Bağırsağın vücuttaki toplam hücrenin on katından fazla olan yüz trilyonun üzerinde mikroorganizma ya da bağırsak florası içer-, içerdiği söylenmektedir. Sauerkraut toksinlere ve zararlı bakterilere karşı savunmanın ilk satırı olarak yararlı bakteriler olan probiyotikleri içerir. Sindirimi ve genel sağlığını da olumlu yönde etkilemektedir. Sauerkraut'taki probiyotikler antibiyotik kullanımından sonra Bağırsak, bağırsak florasını iyileştirmeye, antibiyotiğin sebep olduğu diyareyi azaltmaya veya önlemeye yardımcı olmaktadır. Araştırmalar aynı zamanda probiyotiklerin gaz, şişkinlik, kabızlık, diyare, Crohn hastalığı ve ülser, ülseratif kolit ile bağlantılı semptomları da azaltabildiğini göstermektedir. Probiyotik bakımından gıdaların takviyelerinin çoğun, çoğunda porsiyon başına beş on milyon koloni oluşturan birim bulunur. Buna karşılık bir fincan lahana turşusu yaklaşık üç milyar F C U içerir. Bununla birlikte bazı bilimsel olmayan kaynaklara göre sauerkraut çok daha yüksek miktarlarda C F U içermektedir. Farklı probiyotik suşlar da farklı avantajlar sağlayabilmektedir. Bu nedenle tüketimde çeşitlilik daha geniş bir sağlık avantajı yelpazesi sunacaktır. Bu açıda, bu açıdan sauerkraut çeşitlilik adına bir avantajdır. Araştırmalar bir porsiyonun sekiz far-, yirmi sekiz farklı bakteri suşu içerdiğini bildirmiştir. Diğer fermente gıdalar gibi sauerkraut da besinleri daha küçük, daha kolay sindirilebilir moleküllerle bölmeye yardımcı olan çeşitli enzimleri içerir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Sauerkraut, bağışıklık sistemini artıran probiyotikler ve besinler, besinsel olarak zengin içerikli bir kaynaktır. Tüketime yeni başlayanlar için bağırsaklar üzerindeki etkisi daha etkili olabilmektedir. Sauerkraut'ta bulunan probiyotikler bağırsaktaki bakterileri dengesini iyileştirmekte ve daha sağlıklı olmasına, olmasını sağlamaktadır. Daha güçlü bir bağırsak florası istenmeyen maddelerin vücuttan sızıntı yapmasını önler ve daha etkin bir bağışıklık tepkisi sağlar. Sağlıklı bir bağırsak florasının korunması zararlı bakterilerin gelişmesini önlemeye yardımcı olurken doğal antikorların üretimini de artırabilmektedir. Dahası sauerkraut gibi probiyotiklerden zengin gıdaları düzenli olarak tüketirsek soğuk algınlığı ve idrar, enfe-, idrar yolu enfeksiyonları gibi enfeksiyonun gelişme riskini azaltacaktır. Düzenli olarak tüketildiğinde daha hızlı iyileşme sağlarken yaklaşık yüzde otuz üç oranında antibiyotik kullanma şansını da azaltmaktadır. Sağlıklı bir bağışıklık sistemine katkıda bulunan ve zengin bir probiyotik kaynağı olan sauerkraut, C vitamini ve demir bakımından oldukça zengindir. Özellikle soğuk algınlığında C vitamini alımını artırmak daha çabuk iyileşmeye yardımcı, yardımcı olacaktır. Sauerkraut'un bir diğer faydası ise kilo vermeyi kolaylaştırır. Düzenli tüketilen sauerkraut kilo vermenizde ve kiloyu korumanızda yardımcı olacaktır.
Bunun nedeni kısmen sebzeler gibi kalorisinde az olması ve lif açısından zengin olmasıdır. Yüksek lifli diyetler sizi daha çok daha uzun süre tok tutar. Bu da günlük kalori alımının azaltılmasında yardımcı olacaktır. Sauerkraut'un yüksek probiyotik içeriği ayrıca kırışık bir bel bölgesinden kurtulmanıza katkı, katkıda bulunabilir. Kesin etkisi henüz tam olarak anlaşılmamış olsa da bilim adamları probiyotiklerin vücudun diyetten emilen yağ miktarını azaltma kabiliyetine sahip olabileceğine inanmaktadır. Çeşitli çalışmalarda probiyotikten zengin gıda veya takviyeleri tüketenlerin plaseboya göre daha fazla kilo verdikleri görülmüştür. Yakın zamanda yapılan bir araştırmada aşırı beslenen katılımcılara probiyotikten zengin besinlerle plaseboya göre vücut yağ oranını yaklaşık yüzde daha az bir artış elde edildiği belirlenmektedir. Bu probiyotik açısından zengin bir diyetten bile kilo alımını önlemeye yardımcı olabileceğini göstermektedir. Buna ek olarak farklı probiyotik suşlarının farklı etkileri olabilir. Bu nedenle sauerkraut'taki spesifik probiyotik suşları kilo kaybı üzerindeki etkinliğini belirlemek için daha fazla araştırmaya ihtiyaç vardır. Stresin azaltılmasında ve beyin sağlığının korunmasında etkilidir. Ruh hali yenilen şeyleri etkileyebilir ancak tersinin de doğru olduğu düşünülmektedir. Ne yerseniz ruh haliniz ve beyin işleviniz de etkilenebilmektedir. Keşfedilen bağırsak ve beyninizin arasındaki samimi bağlantı üzerinde yapılan çalışmalar giderek artmaktadır. Bağırsakta bulunan bakteri türlerinin beyne mesaj gönderme yeteneğine sahip olduğu, işlevsellik ve algılama, algılamada etkileri oluşturduğu keşfedilmiştir. Örneğin sauerkraut gibi fermente, fermente zenginleştirilmiş gıdalar sağlıklı bir bağırsak florasının oluşumuna katkıda bulunmaktadır. Stresi azaltmaya ve beyin sağlığını korumaya yardımcı olabilmektedir. Probiyotiklerin anksiyete, depresyon, otizm ve hatta obsesif kompulsif bozukluğu gibi semptomları azaltmaya yardımcı olduğu bulunmuştur. Sauerkraut, magnezyum ve çinko da dahil olmak üzere ruh halini düzenleyen minerallerin bağırsak emilimini arttırarak beyin sağlığını koruyabilmektedir. Bazı araştırmacılar sauerkraut'taki bileşiklerin depresyon, anksiyete bozuklukları ve Parkinson hastalığını tedavi etmek için de reçete edilen bir ilaç türü olarak monoaminize oksidaz etkileşimine girebileceği, burayı düzgün okuyamadım arkadaşlar, M A O I S ile etkileşime girebileceği konusunda uyarıda bulunmuş. Bu ilaçları alan bireylerin diyette sauerkraut eklemeden önce doktoruyla görüşmelerini tavsiye etmiştir. Bazı kanser risklerinin riskini azaltabilmektedir.
Sauerkraut'ta ana madde olan lahana, antioksidanlar ve bazı kanser riskini azaltmaya yardımcı olabilecek diğer yararlı bitkisel bileşikleri içerir. Araştırmacılar bu bileşiklerin D N A hasarını azaltmaya, hücre mutasyon-, mutasyonlarını önlemeye ve tipik olarak tümör gelişimine yol açan aşırı hücre büyümesini engellendiğine inanmaktadır. Sauerkraut'un fermentasyon sürecinde kanser önce-, öncesi hücreleri yok etmeye yardımcı olduğu düşünülen belirli bir bileşiklerin oluşturabildiği düşünülmektedir. Belirli kanserojenlerin belirli enzimler tarafından etkinleştirildikten sonra kansere neden ola-, olduklarına inanılır. Yakın tarihli iki araştırma lahana ve sauerkraut suyunun bu kanserojen aktive edici enzimlerinin üzerindeki üretimini azaltarak kanser gelişiminin önlenmesinde yardımcı olabileceğini göstermektedir. Bir başka araştırmada araştırmacılar gençler arasında yetişkinliğe kadar lahana ve sauerkraut tüketen kadınların meme kanseri riskinin düşük olduğunu gözlemledi. Haftada üç porsiyondan fazla tüketen kadınlar haftada bir buçuk porsiyondan az tüketenlere göre yüzde yetmiş iki daha düşük meme kanseri riski taşımak. Erkeklerde yapılan yeni bir araştırma lahananın prostat kanseri riski üzerinde benzer etkilere sahip olduğunu göstermektedir. Bununla birlikte çalışma sayısı sınırlıdır ve tüm çalışmaların sonuçları aynı değildir. Bu nedenle kesin sonuçları çıkarmadan önce daha fazla çalışmaya ihtiyaç vardır. Yedinci faydası ise kalp sağlığını korur. Sauerkraut tüketimi daha sağlıklı bir kalbe sahip olmaya katkıda bulunmaktadır. Bunun nedeni her ikisi de kolesterol düzeylerini düşürmeye yardımcı olabilecek iyi miktarda lif ve probiyotik içeriyor olmasıdır. Sauerkraut'ta bulunan probiyotikler kan basıncını hafifçe düşürme, düşürmede etkilidir. sekiz haftadan daha uzun süre günde en az on milyon C F U alımı ile en iyi sonucun elde edildiği görülmüştür. Ayrıca sauerkraut daha yaygın olarak B K iki vitamini olarak bilinen menekunun, menekunun ender bitkisinin bitkisel kaynaklarından biridir. Bir fincan sauerkraut yaklaşık altı nokta altı M C G K iki vitamini içermektedir. K iki vitaminin arterlerde kalsiyum birikimini önleyerek kalp hastalıklarını azaltmaya yardımcı olduğuna inanılmaktadır. Bir çalışmada düzenli olarak K iki vitamini bakımından zengin gıdaların alınması yedi on yıllık çalışma sürecin, süresince kalp hastalığında ölme riskini yüzde elli yedi azaltmıştır. Bir diğer faydası ise kemik gelişimine katkı sağlar. Sauerkraut kemik sağlığında önemli bir rol oynayan K iki vitamini içerir. Daha spesifik olarak K iki vitamini kemiklerde bulunan temel mineral olan kalsiyumu bağlayan iki proteini aktive eder.
Bunun güçlü ve sağlıklı kemiklerde katkıda bulunduğu düşünülmektedir. Aslında birçok çalışma K iki vitamininin kemik sağlığına yararlı olabileceğini göstermiştir. Bu çalışmaların bazıları çok yüksek dozlarda K iki vitamini tüketimi ile sağlanmıştır. Tek başına sauerkraut yenmesinden elde edilen K iki vitamininin aynı faydaları sağlayıp sağlamayacağı bilinmemektedir. Bu kadar şifalı olan bir turşuyu umarım herkes artık evlerinde tüketir. E, tarifini dediğim gibi YouTube kanalımda Organik Annem Sauerkraut tarifi olarak da aratıp bulabilirsiniz. Ve Organik Annem Instagram adresimde yine bir Reels olarak paylaştım. Lütfen sosyal medya hesaplarıma da buyurun. Güncel paylaşımlarım oluyor. Ve bu bilgiler için, kaynak için sayın uzman diyetisyen Emre Uzun'a da teşekkür ediyoruz. Kaynak olarak e, Emre Uzun diyetisyenden faydalanılmıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Organik Annem YouTube kanalında kalın.
Organik Annem.